Aşık değilim ama acı çekiyorum. Bir şiirin mısrasına düşünce sen ya da bir şarkının tınısına. Aşık değilim ama acı çekiyorum. Buradasın, yanımdasın ama acı çekiyorum. Gözlerimle dünyaya baktığımda bile alabildiğince güzelliğin görünüyor sadece. Bu nasıl bir şey, aklım almıyor. Aşık değilim ama acı çekiyorum. Seninle geçirdiğim her an beynime kazınıyor. Yağan yağmurda, esen rüzgarda ve ay ışığında yıldızları izlerken bile seni yaşıyorum adeta. Aşık değilim ama acı çekiyorum. Bir kahve kokusunda bile seni buluyorum. O an ellerimi sıkıca tutuşun geliyor aklıma ve gözlerimin içine derin derin bakarak ben sana aşığım deyişini anımsıyorum. Lanet olsun ki aşık değilim ama acı çekiyorum. Ve bazen kitaplarda çıkıyorsun karşıma. Çık artık o kitaplardan diyorum. Seni sevmiyorum ama sana ihtiyacım var. Görmüyor musun? Sana ihtiyacım var. Aşık değilim ama acı çekiyorum. Deniz kenarlarında el ele tutuşmuş çiftlerde bile seni görüyorum. Sonra anlamsızca senden kaçışım geliyor aklıma. Aşık değilim ama acı çekiyorum. Bir irademi serbest bıraksam, freni patlamış kamyon gibi koşacağım sana. Ama anlamsız bir inatla kendimi zorluyorum. Sanırım sana vermemekte direnmeye ısrar ettiğim kalbimi sen zorla fethettin. Gördüğüm an kendime çekip ruhuma katarcasına sarılmamak için kendimi zor tutuyorum. Bu yüzden acı çekiyorum. Yağmur sana çok yakışıyor. Sana sırılsıklam bir bakış olmak için deliriyorum. İşte yine aşık değilim ama acı çekiyorum. Beni öyle güzel seviyorsun ki ben acı çekiyorum. Ölsem diyorum. Ölsem ve aşkının içine gömülsem. Sonra çiçek olup büyüsem. Sana raihalardan koku getirsem. Ve sen bir daha, yine bir daha ve defalarca kez beni içine çeksen. Neyse, geçelim bunları tek hecem. Yoksa sen sana aşık olduğumu sanacaksın. Gerçekten aşık değilim ama acı çekiyorum. Gerçekten aşık değilim ama acı çekiyorum.